Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Tabi videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoların devamı için videolarımızı beğenmeyi ve e, yorum yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi elimizde bir yavru kulamız var. Bugünkü videomuzun konusu güvercinlerde sıka girme, döneye girme, dolap olma, onlardan bahsedeceğiz. İşte sıka girmiş kuşu nasıl e, sıktan çıkartırız, dolap olmuş kuş nedir, onlardan bahsedeceğiz. Fakat e, daha önceden bildiğiniz gibi çekiliş yapmıştık. Çekilişte yedi tane yavrumuz vardı. Çekiliş videosunu da kartlara koyuyorum, oradan izleyebilirsiniz. E, videomuzu şey çekilişimizi yaptık. E, bir abimize çıktı, İzmir'den bir abimize. Hayırlısı olsun. Kendisine e, yorumuna yorum yazdık. Telefon numaramızı verdik. Aradı bizi, konuştuk. E, anlaştık. Artık e, yalnız şöyle bir şey var. O e, abimiz e, eke kuşları istedi bizden. Biz de ona yavruları değil, ekeleri yollayacağız kısmet olursa. Yani yavru kuşlar bize kaldı arkadaşlar. Bakalım bu yavru kuşları artık Instagram çekilişi yapacağız. O yavru kuşların bir kısmını orada verebiliriz. Bir kısmını da artık bakacağız. Bir şeyler yapacağız yani arkadaşlar. Neyse e, videomuza geçelim. Kümesimizin önündeyiz. Elimizde bir e, yavrumuz var. Kula bir yavrumuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bana çok soruluyor arkadaşlar. E, abi işte kuşum sıka girdi. İşte abi kuşum e, dolap oldu. Çok takla atıyor. Takladan uçamıyor. İşte takladan yerden kalkamıyor. İşte takladan işte yere inemiyor falan diye. Şimdi arkadaşlar e, bu sıka girmiş kuş e, ile dolap, dolap olmuş kuşu karıştırmamak lazım. Çünkü e, bilirsiniz, çoğu arkadaşımız bilir. Kuş e, oyuna başlamadan önce çoğu kuş tabi e, genellikle e, sık taklaya girer. Yani sıka girme denilen o. Sık taklaya girer. Durmadan havada e, işte takla atar. Durmadan takla atar. Yani öyle pek performanslı ve hızlı uçamaz. Sürekli takla atar kuş. Bir zaman sonra o taklayı bırakır, işte havada böyle zıplamaya başlar. Taklayı sertleştirir. Zamanla zamanla bu açılır. Ee, sıka girmiş kuş budur arkadaşlar. Genellikle sıka girmiş kuş iyi olur derler. Tabii bu da biraz kuşun kanı ile ilgili arkadaşlar, yani açık konuşmak gerekirse. Çünkü her kuşun e, oynama stili farklı olduğu için çoğu kuşlar sıka girmeden havada zıplamaya başlar. Çoğu kuşlar e, sıka girer. Bayağı bir sık yapar.
Çoğu kuşlarsa hiçbir zahmet olmadan uçarlar. Bazısı sıka girer çıkamaz falan filan. Yani genellikle kuşun soyuyla alakalı. İşte soyunu çok iyi bilmek lazım. Ama çoğunlukla yani e, oyun kuşlarında e, sıka girme olayı gözükür. Yani çok takla olayı, sık takla olayıdır. Peki dolap olmuş, işte yuvarlak olmuş kuş nedir? Arkadaşlar dolap olmuş, yuvarlak olmuş kuş hiç uçamayan, işte yerde ayağını kestiği zaman takla atan, taklayı düzgün atamayan öyle kuşlardır. Bu hiç e, istenilmeyen bir olaydır. Ve bu e, kan meselesidir arkadaşlar. Kuşun soyuyla alakalıdır. Şimdi yani uçarken e, sık, yani çok takla atmak başka, hiç uçamadan yerde durmadan takla atmak başkadır. İşte dolap olmuş kuş budur. Yani çoğu insan değişik isimler söylüyor. Biz do- burada dolap olmuş kuş diyoruz. İşte yuvarlığa girmiş kuş diyorlar. İşte makara olmuş kuş diyorlar. Hani bu ikisini birbirinden ayırmak lazım. Peki e, sıka girmiş kuşları ne yapacağız? O da dediğim gibi arkadaşlar soy meselesi. Mesela bazı insanlar sıka girmiş kuşu uçurmuyorlar. Ama genellikle sıka girmiş kuşu bol bol uçurmamız lazım arkadaşlar. Çünkü o taklayı iyice öğrenmesi lazım. Ben şahsen e, sıka girmiş kuşu uçuruyorum. E, ve bol bol uçuruyorum. Yani sürekli uçurmak lazım. Böylelikle o sık taklasını böyle, o sık takla zaten yumuşak olur yani arkadaşlar. Sert olmaz yani, o kadar sesli olmaz. Durmadan böyle takla atar, uçamaz yani böyle. Perde açar böyle, sürekli e, böyle döner yani. İşte o uçurdukça o takla atma sürati hızlanır. Yavaş yavaş hızlanır ve yavaş yavaş kafasını kaldırmaya çalışır. Kaldırmaya başlar ve kafasını kaldıra kaldıra e, oyunu söker arkadaşlar. Şimdi geçen günü e, üç kuş, yavru kuşumuzu uçuruyorduk. Bu kuşumuz bayağı bir sıka girdi. Hani hatta başka bir e, çatıya attı. Çatıda kuş kaldı, kalkamadı. Kalktığı gibi takla atmaya falan başladı. Neyse tabii acıkınca tabii geldi. Bir de şöyle bir taktik var. Ee, bazı arkadaşlar yapıyor. Ben e, mecbur kalmadıkça yapmıyorum. Kuyruk çekiyorlar arkadaşlar. Şimdi bakın biz bu yavrumuzun kuyruklarını çektik. Peki kuyruk nasıl çekiliyor onu anlatacağım. Gördüğünüz gibi. Bakın on dört kuyruk bir yavrumuz. üç sağda üç solda bıraktım arkadaşlar. Geri kalan orta kuyrukların hepsini çektim. Tabi bir de bunun püf noktası var. Şimdi bu kuyrukların altında bakın şöyle görüyorsunuz. Şöyle ufak tüyler oluyor arkadaşlar. Şu ufak tüyleri de boşaltmanız lazım. Üstte de oluyor biraz tüy, böyle şuraya kadar geliyor. Onları da biraz boşaltmanız lazım. Böylelikle e, kuşunuzu e, sık takladan çıkmasını kolaylaştırır diye bir e, inanış var.
E, uygulayan var mı? Var. Ben de uyguluyorum. Kimisi kuyruğunu kesiyor. Kimisi işte kanat altı tüylerini falan çekiyor. Ama ben kuyruk boşaltarak e, kuşun biraz boşalttığını düşünüyorum ve e, mesela şimdi uçuracağım, göreceksiniz. Bu kuş yerden kalkamıyordu yani. Çatıdan inemiyordu. Yani sürekli kalkıyor, takla atıyor, hop çatıya konuyor. Kalkıyor, takla atıyor, çatıya konuyordu. Ben kuyruklarını boşalttım. Dün uçurdum, uçtu. Bakalım bugün de bir sizin karşınızda deneyeceğim arkadaşlar. Yani bu işe yarıyor bence. Tabii kimisi, herkesin farklı yöntemleri var. Bizim yöntemimiz bu. Yani dediğim gibi sıka girmiş kuşu, çok sıka girmiş kuşu böyle de e, açabiliriz. Yani kimisi yatırıyor. İşte yavruya e, yumurtladıktan sonra, ne bileyim yavruya kustuktan sonra boşalıyor kuş. Öyle açılıyor. Ve bu kuşun tamamen soyuyla e, ilgili, kanıyla ilgili. İşte bu konuda da işte e, kuşunuzu iyi tanımanız lazım. İyi bilmeniz lazım. Ne yapsanız kuş nasıl bir cevap verir size, onu bilmeniz lazım. O yüzden soy kuş, soy kuş diyoruz ya, işte bilinen kuş bakmak bu konuda çok avantajlı. Tabii biz yıllardır baktığımız için, ne yapacağını bildiğimiz için bu kuşumuzu hemen müdahale ettik. Kuşumuzu yani kaybolmadan, bir şey olmadan, zayi olmadan kuşumuzu kurtardık. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi uçuracağım. Bu bayağı bir taklayı çevirdi işte. İşte sıka girdi. Şimdi e, zıplamaya başlayacak inşallah, kısmet olursa. Şimdi videosunu şey uçumunu göstereceğim. Yanında bir kuş daha salıyorum. Hani dediğim gibi arkadaşlar, sorularınız olursa videonun altına yazabilirsiniz. Instagram sayfamız var. Oradan da soruları yazabilirsiniz. Oradan da cevaplamaya çalışıyoruz fırsat buldukça. Hemen dönemiyoruz bazen. Bakalım şimdi uçuralım kuşumuzu. Şöyle bir daha göstereyim nasıl çektiğimizi. Bakın on dört kuyruk kuşumuz. üç tane sağında, üç tane solunda bıraktım. Şu üst tüylerini bir de şurada alt tüylerinden de biraz çektiğimiz zaman kuşumuz şu an boşaldı yani. Rahatladı. Şimdi onu uçuralım. Böyle kuşumuz burada. Böyle bir yere salalım. Onun yanına bir tane daha kuş salacağız. O kuşumuz da yavru kümesinde. Çık. Çık bakalım. Çıkmadı dışarı, biz çıkartalım. Çık bakalım. Şöyle. Bu dumanlımız da bayağı hızlandı. Sen de kalk bakalım. Biraz olmadı ama.
Heh, kendine kalktı. Tabi biraz zahmet oluyor arkadaşlar yani. Bu normaldir yani, böyle bunlar mazur görülebilir yani. Nereye gitti? Bakın ha, burada. Dumanlımız bayağı hızlı. Bakın o da bayağı bir hızlı. E, kafa kaldırmaya başladı yani, bakın kendini yukarı doğru çekiyor. Bakın. Hani dediğim taktik çoğu kuşta ya da benim kuşlarımda işe yarıyor. Hani herkesin kuşunda da işe yarayacak diye bir şey yok. Bunu bilmek lazım. Bakın mesela, bakın bu dumanlımız da sıka girdi ama bu dumanlımız e, zorluk çıkarmadı. Kendi kendine söktü yani. Kendi kendine boşalttı bakın. Havada zıplamaya başladı. Taklayı hızlandırdı yani. Hani öyle yumuşak takla atan kuşlarda sorun oluyor. Dediğim gibi bakın şu an kuşumuz bakın bayağı bir dikildi sinekte bakın. Yaklaştırdım yani, zoom yaptım. Zoom yapmasam kuşumuz noktada. Zaten yani noktada sökülmesi lazım kuşun. Havada sökülmesi lazım. Nefes açması lazım. Hani gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir iki hafta sonra kuşumuz tam anlamıyla oyununu yapacak. Daha yani taklayı bol atıyor ama sertleştirdi yani taklasını. Taklayı bayağı sertleştirdi. Bakın dumanlımız da öyle. Hani zor gözüküyor ama bakın. Bu taktik bizim işimize yaradı arkadaşlar. Dediğim gibi videoların devamı ve bize destek için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfamız var, Tatar Sedat otuz dört. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.